Mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı 4 santim, uzun kenarı ise 2 santim uzatılarak alanı 9x kare artı 24x artı 16 olan aşağıdaki karesel bölge elde edilecektir. Buna göre mavi dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar alanı 9x kare artı 24x artı 16 olan karesel bölgeden şurayı kastediyor. Bakın bu şekilde. Ve biz bunun kenar uzunluğunu şu şekilde bulacağız. Şimdi 9x kare 3x ile 3x'in çarpımı olduğundan 3x'in karesidir. 16 da 4'ün karesidir. Eğer ortada da bu 3x ve 4'ün çarpımı yani 12x'in 2 katı 24x eğer bulunuyorsa, ki bulunuyor, çok güzel. O zaman bu arkadaşlar a artı b'nin karesi özdeşliği şeklinde yazılabilir. Neyi toplayıp karesini alacağız biz? Buradaki 3x ve 4'ün. 3x artı 4'ün karesi şeklinde yazabiliriz. Toplamını yazdık çünkü bakın arkadaşlar buradaki işaretimiz artı. Eğer buradaki işaretimiz eksi olsaydı 3x eksi 4'ün karesi olacaktı. Şimdi bu 3x artı 4'ün karesi alanımızsa eğer 3x artı 4 ifadesi bizim kenar uzunluğumuzdur. Yani burası 3x artı 4, diğer kenarımızda 3x artı 4'tür. Şimdi mavinin buradan kenar uzunluklarını bulabiliriz. Bir tanesinden 4 santim kısaltıyorum. 3x artı 4'ten 4'ü çıkardığım zaman buraya 3x kalır. Güzel. Diğerinden de 3x artı 4'ten de 2 kısaltıyorum. Yani 2 çıkarıyorum buradan da. Bu durumda da arkadaşlar buranın uzunluğu da 3x artı 2 olacaktır. Mavinin kenar uzunlukları arkadaşlar 3x artı ve 3x oldu. Bunları toplayıp 2 ile çarpacağız. 3x artı 2 ile 3x'i topluyorum. 6x artı 2 yapar. 2 ile de çarparsak bu ifadeyi çevre uzunluğunu bulabiliriz. 2 ile 6x'i çarparsam 12x. 2 ile 2'yi çarparsam artı 4. 12x artı 4 bizim çevre uzunluğumuz arkadaşlar.